Yarın akşamüstü.
Of bak içeri sıcak, dışarı çatıda daha tuvalak duruyor. Bu ne zaman çökecek bu yere? Bura?
Nere?
Ne?
Şu ev ne zaman çöker?
Vallahi bilmiyorum. Çok mu yola? <laughs> Vallahi çok.
Oraya uçacak da.
Uçmaz uçmaz.
Uçar uçar orası uçar.
Uçak.
Ya burası Rıza emmi'nin evi değil miydi?
Ee,
Size mi verdi? Rahmetli mi oldu Rıza emmi?
ee, karısı da gitti kendi de.
Ya.
Rahmet olsun.
Allah rahmet eylesin. Çocuğu yoktu değil mi onun?
Yok.
Yok.
Onların da buzağısını güttüm.
Ey.
Çocuğu yoktu ya.
Onların da buzağısını güttüm diyorum.
Vallahi çok
Rıza.
Ya.
<laughs> vallahi gitti ona. Sağ ol.
Geçen anamla kavga ettik ya, sen de oradaydın.
<laughs> Ne zaman?
Geçen geldiğimizde şeyde dedim ya anama.
Ha.
Ha yoktum belki de dedim, milletin her, herkesin buzağısını güttürdün bize ya.
Var, vardım, vardım ya.
Anamla şey yaptık işte böyle bir.
Var, vardım. Anan nasıl?
Sen daha orada mısın diye bize köyün buzağısını güttürdün millet gezerken.
İyi, iyi, iyi mi anan?
İyi bir şey herhalde.
Aman iyi olsun.
Gidiyor mu şimdi?
Gidiyorum, hadi hoşça kalın, eyvallah.
Hadi güle güle, yolun açık olsun.
Sağ ol, var ol, teşekkür ederiz. Bu koltuğa kim oturuyorsa kıçına batıyordur bir şeyler.
Selam söyle. Bize selam söyle.
Baş üstüne eyvallah. Hadi eyvallah.
Haydi güle güle. Çektin beni.
Çektim çektim.
Ha iyi. Güle güle.
Burası kalenin başı, burası Zöhre bacının evi. Nin arkası. Şurada bizim evimizin arkası. Şöyle gidiyoruz. Bu da benim külüstür araba. Çakar almaz. Murat yüz yirmi dört. Oradan böyle şuraya cemevine gidiliyor. Bu da bizim arabanın üçüdür. İşte böyle. Orman karışık şiiler. Ay şii. Bura bizim tandır, eski tandır. Şurada bir armut ağacı vardı. Yine var. Çok armudunu yedik. Anamın mutfağında birileri var. <laughs> Buradan giriyoruz. Burası kayınpederinin evinin olduğu yerde yıkılmış. Sınır buradan geçerken üstünü çizdirmiş adamın biri. Çiz oraları çiz demiş. Burayı kapatmış. Oraya köprü yapmış Zülfü teyze. Tavukları çok meşhurdur bu tavuklar. Babam da tavukları çok severdi. Anam da çok severdi. Çocuklarına da tavuk ismi koymuş zaten. Yıldız.
Nur Hayat, Piliç. İşte bu da armut ağacıydı. Kuşlarımız da var. Eni kuşlara bak kuşlara. İşte peder burada tuvalete giderken şuralara bir yere düşüyor. Rahmetli oluyor. Şurada tuvalet meşhur İnegöl tuvaleti. Tertemiz tuvalet, daha ne istiyor? Ondan sonra şurası da şey, Tengerleyen evi. Anam buraya bir sürü para verip işte köprü yaptırdı. Üstünden gelip içmeye, çişmeler yaptırdı, suyunu içmeye. Böyle aşağıya doğru. Böyle güzel bacının evi işte şurası. Duruyor aynen bildiğin gibi. Şu ev Fadime yengenin evi. Şurası Kamil eniştemin evi. Yandaki kardeşinin evi. Şöyle gidiyor. Şurası da bildiğiniz çeşmenin olduğu yer. Buradan Faraşlı'ya doğru yol gidiyor. İşte böldük. Burası da Zöhre bacının evi. Bizim komşumuz. Zöhre bacı da hastaymış herhalde, Ankara'daymış. Bu da onun duvarı tabi. Bunlar da onların pet şişeleri. İçeriye canavar girmesin diye buralara böyle bunları şey yapmış. Herhalde canavar da girmiyordur. Bura bizim dut ağacı. Çok tutunu yedik. Çok gölgesinde şurada oturduk. Kestiler, sıçtılar içine işte, bu kadar basit. Bura tuvalet. Şurası da ağaç tabi. O da arkasında iğde var. Kuşlar var iğdenin başında. Amanın lo, kuşlara bak kuşlara. Serçeler, köy serçesi işte. Okusa gitse Ankara'da serçe olacaktı. Okumamış, burada serçe olmuş. Aha, bunlar da böyle kalenin başı muşu. Şöyle şunlar da anamın tavukları yine. Bana tavuğunu söyle, sana kaç tane yumurta yumurtladığını söyleyeyim hikayesi. Şöyle bahçeler bahçeler. Böyle kuşlar muşlar işte. Böyle. Bu işi de burada bitiriyoruz.